Ne zamandır güzel bir çikolatalı kek yapmamıştık. Bugün çikolatalı kek yapacağız birlikte. Vegan bir tarif olacak ama bu tarifin benim için esas önemli özelliği her şeyi şurada yapacağız. Yani burada hazırlayacağız, burada pişireceğiz. yirmiye yirmi böyle bir fırın kabı ya da isterseniz cam bir kap ya da metal bir kap kullanabilirsiniz. Fazla ortalığı kirletmeden burada çırpa çırpa bütün keki hazırlayacağız. Sonunda yumuşacık, çok da lezzetli bir kekimiz olacak. Biraz damla çikolata da ekleyeceğiz içine, biraz da vişne ekleyeceğiz. Biliyorsunuz vişne çikolata ikilisine bayılıyorum. Ve dediğim gibi böyle gayet pratik, ortalığı kirletmeyen nefis bir kekimiz olacak. Kakao, un ve karbonatı eleyerek şu kaseye alıyorum. Şimdi buraya şekeri de alıyorum. yüz elli gram kadar şeker kullanıyorum. Bu arada bütün malzemeleri açıklamalar kısmında detaylıca yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Biraz tuz ekledim şekeri dengelemesi için. Ve çırpma telimle beraber bu kuru malzemeleri kabımda güzelce bir harmanlıyorum. Şimdi sıra geldi sıvı malzemelere. Bir bardak su ilave ediyorum. Bir bardağın üçte biri kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü her zaman için iki yüz elli mililitre, aklınızda olsun. Bu karbonatı aktive etmek için bir asite ihtiyacımız vardır. İster limon suyu ekleyebilirsiniz, isterseniz benim gibi böyle bir tatlı kaşığı kadar elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Bir fıs vanilya. Hadi olsun iki fıs. Şimdi çırpma teliyle güzelce çırparak karıştırıyorum. İşte böyle harika gözüküyor. İyice unun, kakaonun açıldığını gördüğünüz zaman tamamdır. Spatulayı aldım. Bu kenarlarda çırpma telinin giremediği yerlerde kuru malzemeler kalabiliyor. O sebeple bir kere de spatula ile beraber şu kenarlardan geçiyorum. Güzelce sıyırdıktan sonra damla çikolata koyuyorum. Yaklaşık böyle dört beş yemek kaşığı kadar. Bunlar böyle fırında eriyip erimemek arası kalacak. Biraz vişne koyuyorum. İsterseniz yerine frambuaz ya da çilek de koyabilirsiniz. Donmuş koyuyorum. Şöyle aralara böyle hafif o ekşi ekşi gelsin yerken. Ve de kağıt havluyu ıslatarak kalıbın kenarlarını güzelce siliyorum. Ve tamam, artık kekimizi pişirebiliriz. Benim kullandığım fırının şöyle bir özelliği var. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Perfect Bake. Perfect Bake'te ne oluyor? Keki fırına atıyorsunuz. Fırını hiç ısıtmadan böyle soğuk fırına atıyorsunuz. Bu fırının içinde sensörler var. O sensörler kekin ısısını algılıyor ve ona göre mükemmel bir pişirme sağlıyor. Yani fırını önceden ısıtmanıza gerek yok. İşte böyle zırt pırt açıp kürdan sokup ondan sonra pişti mi pişmedi mi diye kontrol etmenize gerek yok. Yani çok kolay bir kek tarifi paylaşıyorum sizlerle. Bu fırın sayesinde daha da kolay oluyor. Fırınımın markası da Bosch bu arada. Onu da söylemiş olayım. Eğer ihtiyacınız varsa bence mutlaka bakın. Eğer böyle bir fırınınız yoksa o zaman yüz altmış derecede bunu pişirebilirsiniz. O da aklınızda olsun.
Ve hazır. Hakikaten çok kolay. Soğuk fırına koyuyorsunuz. Öttüğü zaman alıyorsunuz. Bir yirmi dakika kadar da ılınması için bekledim ki iyice otursun, daha rahat kalıptan çıkartabileyim ve kesebileyim. Gördüğünüz gibi tık diye çıkıyor. Hemen bir tabak. Bir dilim daha gelsin üstüne, havalı dursun. Dilerseniz üzerine biraz pudra şekeri şöyle gezebilirsiniz. O da şık durur ama şeker dengesi çok yerinde. Kesinlikle çok şekerli değil ama tam yerinde. O sebeple ben genelde pudra şekeri serpmiyorum. İşte böyle vegan, hiç ortalığı kirletmeden herkesin yapabileceği, mutfakta tecrübeniz olsun olmasın herkesin yapabileceği çok kolay bir kek. Gördüğünüz gibi içi hafif böyle ıslak ıslak, neredeyse bir brownie gibi. Gerçekten böyle keklerin de en güzeli evde oluyor. Şekerini, her şeyini kendi damak zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Vegan bir kek yaptık, bir de şekersiz olsun derseniz o zaman isterseniz şeker yerine bal da kullanarak lezzetlendirebilirsiniz. Umarım bu tarifi denersiniz. Farklı tariflerde görüşmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.